Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün deutz fahr otuz kırk altı E, otuz kırk beşten farklı otuz kırk altı E serisinin incelemesini yapacağız. Hiç zaman kaybetmeyelim. Teknik verilerinden başlayalım. Traktör kırk beş beygir gücünde yüz seksen Newton metre tork sunuyor. Bu torku da bin iki yüz. Evet, yanlış duymadınız, bin iki yüz devir bölü dakikada sunuyor. üç silindirli iki bin yedi yüz cc'lik bir motor hacmine sahip. üç silindirli bir motoru var. Simson'un motorunu kullanmış. Deutz motoru yok. Simson'un kendi motoru var. Devam edelim dört çarpı dört traktör ama. Hadi bakalım. Fiyatından da bahsetmek istiyorum. Liste fiyatından da bahsetmek istiyorum. Biraz sonra bahsedeceğim. Uygun fiyatlı sekiz ileri sekiz geri vitesli. Tasarım yine elli, kırk, yetmiş beş E serisi. Yani E serisiyle tasarımı aynı. Biraz platformlu kabin tarafı. Çalıştıracağım. Sesini de duyuracağım sizin için. Ağırlığından bahsedeyim. iki bin kilogram ağırlığı var. Ek ağırlıklar hariç şekilde. dört beş tane önde ağırlık var. kırkar kilogramdan. Arka tekere vermişler mi ağırlık? Bir tane de kırk üç oradan, kırk üç orada ağırlık verilmiş. Yakıt deposunu buraya koymuşlar. Kilitli bir şekilde. Yani elli beş litre yakıt tankı kapasitesi vermişler. Ki zaten bol bol yeter. Bunlar da elli beş litre. kırk beş beygir gücünde bir traktör olduğu için. Şuradan açalım. Hop. Doğal emişli turbo veya bir intercooler yok. Doğal emişli bir motora yer verilmiş. Simson'un tabii ekonomik olması lazım bir yerde. Arka yağ hidroliğinin pompası. Direksiyonlara da arka hidroliğe de yağ pompası burada. Ee, yine hidrolik yağ beyine giden yağ filtreleyen yağ filtresi. Hidrolik yağının filtresi bu da yani. Ee, şimdi marş dinamosu burada. Şu marş dinamosunu otomatik şeklinde. Gayet mekanik, gayet bir e, basit bir traktör, basit bir motor yapısına sahip. Hava yapabiliyor. Havayı da şuradan aldırabiliyorsunuz. Şu civatayla şu civatayı gevşetiyorsunuz. Orada bir pompa var. Pompaya bastığınızda havasını atabiliyorsunuz. Sonra yine sıkıp çalıştırırsınız. Laboratörü burada. Tek hava filtresi verilmiş, tek noktalı. doksan amper, pardon, yüz amperlik mutlak verilmiş. Güzel. İlginç bir şekilde konik dişliğe yer verilmiş. Ben bunun direksiyon turunu merak ediyorum. Biraz sonra çalıştıracağım. Direksiyon turuna göstereceğim size. Evet, pompası burada.
Yağ filtresi, yağ seviyesine buradan bakıyoruz. Az önce söylediğim mazot otomatiğini buradan basıyorsunuz. Buradan koyuluyor arkadaşlar motor yağı. Egzozu da böyle yukarı doğru verilmiş. Basit bir tasarıma sahip. Şöyle kapatalım. Saç ama. Saç ve kaporta verilmiş. Burada saç. iki yüz seksene yetmiş on altı. on altı inç bir ön lastik var. Ama alt açıklığı çok iyi. Alt açıklığı gayet iyi. on altı inç. Küçük gibi ama iyi. Arka yirmi sekiz inç verilmiş. üç yüz seksene yetmiş yirmi sekiz. Ha, kombinasyonlar mesela ön on sekiz değil on altı olmasının sebebine bakalım. Şöyle herhalde bu ön aksın konik sistem olduğundan sebep olarak gördüm. Ee, on sekiz olsa da güzel olurdu. on altıda bana bayağı bir iyi geldi çünkü altı bayağı bir yüksek. Şöyle basamak veriliyormuş. Geri sinyalli. Arkaya doğru gelelim. Bu ekonomik traktör fiyatında bahsedeceğim. Hemen gözüme ilk çarpan arkada saçtan bir malzeme çantası. Plakalık burada yer verilmiş. Tepe lambası burada. Yalnız arkadaşlar pilotun koltuğu. Pilotun koltuğuna yer verilmiş burada. Süper. Arka güç çıkışı. Hassasiyetini o yine orta koldan alıyor bu traktör. En az olduğu yer hassasiyetin, en üstteki en fazla olduğu yerde en alttaki delik üç tane bağlantı noktası var. Kaldırma kapasitesini söyleyeyim. bin iki yüz elli kilogram kaldırma kapasitesi var. kırk beş beygir bir traktörden bahsediyoruz. Ee, burada yeterli değil diyemeyiz. Gayet yeterli olarak söyleyebiliriz. Şanzıman ve hidrolik yağını buradan koyuluyor. Kuyruk mili hem bak asansör çeki verilmiş hem düz çeki verilmiş. Güzel bir ayrıntı. İki tarafta da ayarlı kollar. Burada da burada da ayarlı kollar var. Bunları fiyat olarak da göz önünde bulunduracağız. Yan gergiler. dört adet video çıkışı var. kırk beş beygir bir traktör için konuşuyoruz. Bakın dört adet video çıkışı var. Çok güzel. Bunların kumandaları hemen buradan ulaşabiliyorsunuz. İçeriden, içeriden de ulaşabilirsiniz. Geri çalışma lambası burada. Saçtan. Stoplar da böyle. Şimdi içine geçelim yavaş yavaş. Geçerken de size fiyatı söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz yirmi bin lira fiyat isteniyor bu traktör için. Evet, koltuk. dört çeker ve iki çeker kollarını buradan ayırıyorsunuz. Yani çok basit ha. Şöyle baktım ben önce böyle değilmiş. Çekip hop dört çarpı dörde geçti. Hop dört çarpı ikiye geçti. Aa, çok güzel yapmışlar. Çift kuyruk mili değeri var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi şeklinde. Çift kuyruk mili değeri var ki bu devirde yine çok güzel. Kuyruk mili çalıştırdığımız kol şöyle çalışıyor. Şöyle de devreden çıkıyor. Bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde devreden çıkıyor. Kuyruk mili de buradan çalıştırıyorsunuz. Şöyle oturalım bakalım.
Evet, freni çekelim. Evet, içinden görünüm bu şekilde. Debriyaj pamuk gibi ya. Ama uzakta kalıyor biraz. Biraz yaklaştırabiliriz koltuğu. Takviye seyri vitesi arkadaşlar buraya almışlar. Şu L takviye, arkada seyri, ortada boş. Gerileri shuttle verilmiş. Şeyden ayrı olarak bu e, otuz kırk beş serisinden ayrı olarak otuz kırk altı shuttle verilmiş. Burada da ana vites. Şu boş. bir, iki, üç, dört. Ters yapıda vites var. El freni burada. dört ana vites. iki takviye. sekiz. Gerileri shuttle'la beraber de sekiz ileri sekiz geri vites seçeneği var. Burada bir tutamaç yapılmış sağlamca. Ama bu tarafta tutamaç yok. El gazı burada. Ve ilginç olarak da arkadaşlar bakın. Şimdi bahsedeceğim. Pozisyon kolumuz arka hidroliklerle ilgili. Bu da hassasiyet hidrolik kolumuz. Şu da lift otomatiğimiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu, bu traktörde, bu devirde, bu beygir gücünde liftomatiği de koymuşlar. Hemen yumuşak hem de. Böyle sert falan sanmayın. Fren pedalı yine bunlarda da dört tekerlerden fren sistemi var. Gaz pedalının yeri konumu güzel. Fren pedalı burada konumu güzel. Şurada bir göz yapılmış. Şuradan. Şu göz yapılmış. Anahtarı burada çalıştıracağım zaten. Turlarını merak ediyorum işin doğrusu. Aydınlatmasını buraya vermişler arkadaşlar. Aydınlatması burada. on iki volt çıkışı. Dörtlü flaşör. Şunu kapatalım. Yağmur girmesin. Eski gösterge yer verilmiş. Yakıt göstergesi, devir göstergesi, hararet göstergesi. Şunlar uyarı ikaz lambaları. Kornası burada. Düdük burada çalıyor. Ve bakalit, tente. Evet. Evet, boşalalım. Her tarafı da boşalalım. Şimdi bir sesine bakalım bakalım bu hastanın. Şimdi direksiyon sertliği gayet yumuşak. Biraz direksiyon büyük. Tura bakacağım. Oo. Oo, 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 oo. Manyak tur var. Oo. Bayağı tur var arkadaşlar. Turunu göstermek istiyorum. Bakın. Turu ki ben bıraktıktan sonra biraz daha düzeliyor. Turu bu şekilde manyak, çok mükemmel turu var ya. Şunun konik sistem olduğundan buluyorum ben bu payı. Çok yüksek turu var.
Mükemmel ya. Bakın. Ben şimdi bak direksiyonu çeviriyorum. Biraz daha dönecek. Gördünüz mü? Şimdi son tur işte. Şimdi son tur. Bıraktım mı düzeliyor. Mükemmel bir tur ya. Mükemmel bir tur var. Mükemmel bir tur var. İstemedelim. Şöyle takalım viteslerine. Şaşırdım ya. Önde mercekli yerler, farlar yer verilmiş. Yeni tasarımdan bunu bahsetmeden geçmeyeyim. Deutz Fahr'ın buraya yazısını, logosunu aynı şekilde görebiliyoruz. Burada da kontrol edilmiştir. Yazısını görüyoruz Balıkesir Gönen'deki fabrikasından. Şöyle. Bunlar fren ayarları buradan yapıyoruz. Fren ayarını çok basit ama açık alanda. Öbür tarafta aynı şekilde eski Fiat dört yüz seksenler gibi fren ayarlarını burada yapabiliyoruz. El freni de yine oradan çekim halatı var. Nasıl? Siz yorumları bekliyorum. otuz kırk altı E. Ben de zaten yorumlarda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Orada bir tuşu var. Abone olma tuşuna basarsanız mükemmel olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.